Evet, yeni bebeklerim geldi. Yeni kristallerim geldi. Önüm arkam sağım solum Şenay'ın killeri. Parlaklığa bakar mısınız arkadaşlar? Ben kristal demekle bundan bahsediyorum işte. Parlaklığa bakar mısınız? Şenay Uçar'ın rüya killeri. Ağzım sulanıyor şimdiden. <laughs> Şuna bakar mısınız? Bu arada ben 1 kilo istedim. O 2 kilo gönderdi. Kalbi zengin arkadaşım benim. Gönlü zengin. Şunu yiyeyim. Mis mis. Bu aşağıda da yine onun killeri duruyor. Ben bu tabağı temizliyorum arada bir. Ama şuradan şöyle göstereyim. Yine Şenay'ın killeri. Oradan takviye yaptıkça tabii parçaları buraya dökülüyor. Yerken de dökülüyor. Bunu zaten bütün yiyenler bilir. Bundan da bir parça alayım. Gerçekten harika. Kargocular biraz daha dikkat etse alt tarafı un olmayacak ama bakar mısınız? İnanılmaz ötesi bir şey. Burada da çubuk rüyalarım var. <laughs> Şöyle biraz bekleteceğim. Şuradan da küçük bir parça alalım. Ellerine sağlık Şenoş. Harika ötesi. Tekrar göstereyim arkadaşlar. İnanılmaz ötesi bir şey. Kocaman öpüyoruz killerim ve ben sizi. <laughs>